Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İkili banyo paspas seti 159 lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar 55 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. 2 yıl garantili Fakir Türk kahvesi makinesi 899 lira. Tuvalet kağıtlıkları 69 lira. Yanmaz yapışmaz 26 cm çapında karnıyarık tenceresi 169 lira. Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. İkili yastık kılıfları 69 lira. Farklı çeşitlerde su oyuncakları geliyor 79 lira. 300 milim hacimli figürlü sıvı sabunluk 99 lira. Renkli kadın mandal toka 5'li set 29 lira. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. Silikon kızartma maşaları 89 lira. Hazneli rendeler geliyor 69 lira. Paslanmaz çelik üçlü kamp yemek seti 999 lira. LED'li yılbaşı ışıkları 2 metreden oluşan 40'lı LED 55 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. Görseldeki ütü masası 499 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yaprak desenli terlik 59 lira. Çok fonksiyonlu outdoor kol saatleri 499 lira. Granit tava setleri 399 lira. Desenli metal tepsiler 39,50. Eşofman altları 89 lira. 60'a 90 desenli katlanabilir masa 449 lira. Beyaz renkte görseldeki orta sehpa 769 lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor 299 lira. Desenli çift kişilik yorgan 369 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Görseldeki orman şöminesi 399 lira. Farklı desenlerde deniz şortları 109 lira. 500 milim hacimli kahve bardakları 7,90. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. 111 adet kuru yemiş baharat ve bakliyat kavanoz etiketi 59 lira. Siyah seamless tight'lar 169 lira. 1040 milim hacimli dikdörtgen saklama kabı 319 lira. Katlanabilir çamaşır serileri 125 lira.
350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. 40 cm uzunluğunda 2 adet cam kayık tabak sunumluklar 139 lira. Farklı renk ve desenlerde deniz şortları 159 lira. Mutfak makası 129 lira. Siyah ankastre ocak altı 269 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. Erkek modal atletler 45 lira. 1.9 litre hacimli Venüs saksı çeşitleri menekşe saksıları 34,50. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Fakirden 6 dilim kapasiteli tost makinesi 1599 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 119 lira. Burgu makrome ipi gri renkte 35 lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı 59 lira. Fonksiyonel kamp sandalyeleri 1779 lira. Görseldeki hamaklar 349 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Gold burgu makrome ipi bej renkte 35 lira. Kitaplıklı çalışma masası Atlantik cam desenli 729 lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira. Bambu babet çoraplar 18,50. Petek önü kaplama dresuarlar 769 lira. Jakarlı plaj havluları 95 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira. Baykuş figürlü kupalar 50 lira. İki çekmeceli komodinler 469 lira. Yapışkanlı banyo ve mutfak rafları 59 lira. Melamin büyük boy yuvarlak tepsiler 69 lira. Çelik tavalar geliyor 119 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Doğal kabak banyo keseleri 75 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23,50. Açılır kapanır bulaşık tabaklık 139 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Eğimli topuk törpüleri gelecek 39 lira. İkili lüks peluş banyo paspas seti 295 lira. Görseldeki özelliklere sahip akıllı tartı 269 lira. Yumuşak kulplu yanmaz yapışmaz sahanlar 139 lira.
3 fonksiyonlu çelik duş başlıkları 50 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira.
600 milim hacimli katlanabilir mataralar 199 lira.
Silikon nihaleler 79 lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte 1219 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. Üçlü tava koruyucu 219 lira. 6 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira.
Desenli yüzme yelekleri 99 lira.
Beslenme çantası saklama kapları 29 lira. Desenli metal C sehpalar 529 lira. Görseldeki tüllü taytlar gelecek 105 lira. Farklı renklerde esnek taşıma çantaları 65 lira. 5 adet dekoratif pasta altlığı 79 lira.
Görseldeki farklı renklerde kol saatleri 175 lira.
Yanmaz yapışmaz soft touch kulplu wok tavalar 129 lira. Çoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. 65'e 45 ölçülerinde büyük boy hamur açma matı 59 lira. Vantuzlu su giderli sabunluklar 29 lira.
İkili standlı sıvı sabunluk 299 lira.
370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50. Ayaklı su ve meşrubat sebili 169 lira.
Donut deniz simitleri 349 lira.
Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Kırmızı saplı çelik çaydanlıklar 369 lira. 5 raflı kitaplık 399 lira. 18 cm çapında tava destekleri 349 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira.
%100 pamuklu erkek pijama takımları geliyor 215 lira.
Yeşil ve pembe desenli 50'ye 70 yastık kılıfı 49,90.
Atkılı fırça 129 lira. 227 gram kartuş tüpler 79 lira.
Isıya dayanıklı yanmaz yapışmaz silikon spatula seti 6 parçadan oluşan set 159 lira. 2.2 litre hacimli kapaklı mikser kabı 39,50. 250 gram makrome ipi 24 tel tarama 35 lira. Beşli şeffaf yapışkanlı askılıklar 29 lira. Clean Clear'den esnek saplı mop 159 lira. Ahşap halatlı üçlü rustik avizeler 189 lira.
Görseldeki kablosuz TVS kulaklıklar 349 lira.
El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira.
Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49,50. Görseldeki bambu saklama kutuları 139 lira. 26 cm çapında Paşabahçe renkli servis tabakları 37,50. Örgü aparat seti 14,90. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor 80'e 16 cm ölçülerinde 24,50. Silikon göğüs ucu gizleyiciler 49,50. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. İkili banyo paspas seti 169 lira. 2,5 litre hacimli çelik termoslar 499 lira. 2 metre 3 metre ölçülerinde büyük çantalı piknik matı 399 lira. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları 66 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. 4 parçadan oluşan yuvarlak çerezlikler 74 lira. İkili yastık kılıfları geliyor 69 lira. 20 ve 22 santimetre granit döküm tava seti 269 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.